Merhabalar. Bu videoda sorularınıza nasıl kağıda yazı yazarak cevap verebileceğinizi göstereceğiz. Öncelikle eğer sorularınıza kağıda, bir A dört kağıda yazı yazarak cevap vermek istiyorsanız bunu şöyle yapmanız gerekecek. Bir kağıda alıp kağıdın üzerine sınavla alakalı, hocayla ve sizle alakalı bilgileri doğru şekilde doldurup sorunuzu da cevaplayıp fotoğrafını çekerek ilgili sorunun altına dosya yükleme kısmına fotoğrafını yerleştirmeniz, yüklemeniz gerekecek. Bu yolla sorulara cevap verebilirsiniz. Hocanız hatta e, birden çok soruyu, on tane soruyu da tek bir soruda vermiş olabilir. Siz de e, birden çok A dört kağıdı kullanarak onları da sayfa numaraları ekleyerek sorularınızın fotoğraflarını çekip sayfaların fotoğraflarını okunaklı olacak şekilde çekip e, internetteki ilgili sorunun altındaki dosya kısmına yüklememiz gerekiyor. Peki kağıdın üzerine hangi bilgileri yazmamız lazım? Bunu isterseniz öncelikle şu e, uyulması gereken kurallar ekranında bulunan kuralların içerisinde gösterelim. Hemen aşağıya doğru iniyoruz. Evet, onuncu maddeye bakarsak onuncu maddede belgenizin üzerinde adınız, soyadınız, öğrenci numaranız, bölümünüzün adı, sınıfınız, dersinizin kodu, dersin adı, e, sınavın başlangıç ve bitiş tarih ve saati ve sorumlu öğretim elemanının ünvanı, adı, soyadı gibi bilgileri yazmak zorunluluğunuz var. Bunu her sayfada yapmanız lazım. Bir de e, ek olarak da kağıda bir imza atmanız gerekiyor. Bunu da lütfen unutmayalım. E, hemen isterseniz sınavımızı şöyle başlatalım. Bu ekrandaki örnekte sadece bir soru var ama birden çok soru da yine bu ekranda olabilir. Ben hemen e, bilgisayara aktardığım bu kağıda yazmış olduğum soruyu, şu soruyu hemen ilgili kısıma, sorunun hemen altına ekliyorum. E, fotoğrafta dosya olarak cevaplanmıştır notumu da düşüyorum ki e, kazayla e, es geçilmesin diye. E, ve bu şekilde sorularımı cevaplamaya devam ediyorum. Burada e, dikkat etmeniz gereken şey şu: zamanı iyi kullanmanız gerekebilir.
E, fotoğrafları çekerek bilgisayara aktarma süresi eğer uzun sürebilirse, uzun sürerse e, dosyalarınızı yükleyemeden e, sınavınız süresi dolabilir. Çünkü sınava başla dediğiniz anda geri sayım artık başlayacak. Bunu durdurma şansınız yok. Bu sebeple e, isterseniz çektiğiniz fotoğrafları telefonla çekiyorsanız e, WhatsApp üzerinden kendi numaranıza gönderebilir. E-postanıza gönderip oradan indirip hemen bu ekrana yükleyebilir. E, veya bir kablo aracılığıyla bilgisayara resimleri aktararak e, bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Veya bir fotoğraf makineniz varsa hafıza kartını e, bilgisayara bağlayıp ya da e, makinenin kendisini bilgisayara kabloyla bağlayarak bu resim dosyalarınızı bu ekranlara aktarabilirsiniz. Unutmayın, dosya eklediyseniz eğer e, muhakkak süreniz dolmadan uygulamayı bitir butonuna basmalısınız. Bunu unuttuysanız bile e, uygulama ekranında sınavınızın süresi şu anda yirmi sekiz dakika gösteriyor. yirmi sekiz dakika sonra otomatik olarak bu ekrandaki her şey kaydedilip kapatılacaktır. E, dosyayı oraya sürüklediyseniz ve internet bağlantınız da kesilmediyse e, sınavlarınız otomatik olarak zaten kaydedilecektir. Bunu tekrardan hatırlatalım. Sınavımızı da bitirmek için tümünü gönder ve bitire tıklayarak bütün cevaplarımızı öğretim elemanının ekranına düşürmemizi sağlıyoruz. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.